Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvana illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena. İnneke entel cevadul kerim. Amin. Amma ba'd. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. صدق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Esselam olan Allah'ın inanan bahtiyar kulları. Allah'ın selamı, mağfireti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bugünkü vaazımız Yüce Rabbimizin Esma-i Hüsnalarından biri olan cennet ehlinin kelamı selam ve selamlaşmayla ilgili olacaktır. Değerli kardeşlerim, Esselam kelimesi tıpkı İslam gibi kurtuluşa erme, teslim olma, barış yapma manasındaki seleme kökünden türetilmiş bir kavramdır.
Gizli ve açık her türlü kötülüklerden ve eksikliklerden uzak olmak, selamet, huzur ve esenlik bulmak başta olmak üzere her türlü hayırlı dua, iyi dilek ve temennileri ifade etmektedir. Esselam. Öyleyse hayırlı dilek ve temennilerimizi sunmak için karşılaştığımız kimselere diyelim ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Her türlü eksikliklerden ve kusurlardan uzak, selametin kaynağı olan Allah'ın güzel isimlerindendir Esselam. Allah'ın rahmetiyle bezenmiş, nimeti bol, hüzün ve kederin olmadığı cennet diyarının adıdır Esselam. Birbirimize selam verirken veya alırken bu şuur ve bilinçte olalım ki selamın gayesi olan sevgi ve barış aramızda yaygınlaşsın. Öyleyse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sıkı uyguladığı, eshabına öğrettiği ve bize de tavsiyede bulunduğu bu sünnetini ahirete irtihal etmiş olanlar dahil hiçbir mümin kardeşimizden, birbirimizden ve aile fertlerimizden esirgemeden diyelim ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ortamı kızıştırarak huzuru kaçırtmak isteyen cahillerin yakmak istedikleri ateşin itfaiyesi, küskünlük ve dargınlıklarla insanları birbirinden uzaklaştırmak isteyen şeytanın tuzaklarının savarıdır Esselam. Kalpleri sevgiyle ısındıran, küskünlükleri suhuletle kaldıran, dargınlıkları marifetle bitiren, cahili hoşgörüyle susturan kutsi bir sözdür Esselam. Vereni üzmeyen, alanı sevindiren bir kelamdır Esselam. Verilmesi sünnet, alınması vacip. Hayırlı dilek ve temennilerimizin ifadesidir Esselam. Verenin alana, alanın verene Allah'tan af, mağfiret ve esenlik dilemesidir Esselam.
Öyleyse bir eve girerken, bir meclise buyururken, buluşurken veya ayrılırken kim olduğuna bakmaksızın diyelim ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın isteği üzerine temeli beşerin babası ve ilk peygamber olan Hazreti Adem ile melekler tarafından atılan tekamül ve vazgeçilmezliği ise son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile anlaşılan selam, bütün peygamberlerin muhataplara öğrettiği ve önerdiği sağlıklı iletişim kurmanın ilk adımıdır. Öteden beri farklı toplum ve kültürlerde farklı sözcüklerle ifade edilen iletişimin ön sözlerinden en hayırlısı ve mükemmelidir Esselam. Bunun için Allah ve melekleri peygamberlere, inananlara ve cennet ehline selam söylerler. Peygamberler ve inananlar da birbirlerine selam söylerler. Cennet ehli de birbirlerine selam söylerler. Öyleyse onların kelamıyla tekellüm etmek için sözümüzün ön sözü bu güzel söz olması için karşılaştığımızda biz de birbirimize diyelim ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Selam, Miraç diyaloğunda Allah ile Resulü arasında geçen ve namazda okunması gereken kıraat olan teşehhütte yer alan kutsi bir kelamdır. Namazın bitiminde sağımıza ve solumuza dönerek etrafımızda bulunan melek, cin ve insanlara bu kelamla Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye seslenerek namazı bitirir. Allahümme entesselam ve minkesselam. Allah'ım selam sensin, selamet de ancak sendendir diye niyazda bulunarak Rabbimizden esenlik dileriz. Öyleyse gururla birbirimize diyelim ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Değerli kardeşlerim, Müslümanların birbirleri üzerindeki hakkı olan selam, İslam'ın şiarı, Müslümanın ön sözü ve parolasıdır. Şeytanı kahreden, planlarını başına geçiren selam, Rahman'ın gazabını söndüren sadakalardandır. Kullar arasındaki dargınlık ve kırgınlığı gideren, sevgi ve muhabbeti tesis eden en hayırlı amellerden biridir selam. Sahibine kolay yoldan onlarca sevap kazandıran davranışlardan ve cennete girmenin ön adımlarındandır selam. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın demiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse kendi geleceğimiz için, dünya ve ahiretimizin saadet ve selameti için birbirimize diyelim ki Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Müslümanlar, İnsanlık değerinin unutulduğu, kocaman kalabalıklar içinde yalnızlığın yaşandığı, saygı ve merhametin azaldığı, kin ve nefretin, şiddet ve vahşetin giderek arttığı, doğal ve beşeri afetlerin bizi fazlasıyla üzdüğü günümüz dünyasında sevgi ve muhabbete, selam ve selamete, dua ve desteğe her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. Öyle değil mi? Öyleyse birbirimize kaldırdığımız ellerimiz artık hakaret ve kavga için değil, ne olursunuz, dua ve selam için olsun. Sille ve tokat atmak için değil, sıla-i rahim ve tokalaşmak için olsun.
Birbirimize uzattığımız ellerimiz itmek ve boğazlamak için değil, ne olursunuz artık sarılıp musafaha etmek için olsun. Artık kapalı gönlümüzü ve sıkılan yumruklarımızı açıp barış ve kardeşlik için el uzatalım. Artık anlamalıyız ki selamı terk etmektir bütün bu sıkıntıların, acıların başlıca nedeni. Öyleyse ne olursunuz değerli kardeşlerim, geliniz artık kırgınlıkların ve dargınlıkların giderilmesi için, sevgi ve saygının artması için, barış ve huzurun sağlanması için, yeniden kardeşlik için, Rabbimizin rızasını kazanmak için tanıdığımız, tanımadığımız, genç, yaşlı, çocuk demeden birbirimizle selamlaşalım. Ve size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin diyen Allah rızası için verilen selama karşılık biz de canı gönülden diyelim ki ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.